Zihinlerde bir put daha devriliyor. İnsanların güven ve emniyet telakki ettikleri bir kurum daha çöküyor. yirminci yüzyılın modern putlarından Birleşmiş Milletler yine batılın yanında olduğunu ve her zaman güçlüyü desteklediğini ortaya koyuyor. Dünyayı düzenliyor, onu dizayn ediyor. Fakat bu düzenlemede Müslümanlara herhangi bir fayda meydana gelmiyor. Birleşmiş Milletler yapılanmasında Müslümanları temsil eden bir gücün olmaması bu, yapılma, bu yapılanmanın ana niteliğini ortaya koymaya yetecek kadar karindir. Yaşadığımız yüzyılın son çeyreğindeki Müslümanlara yönelik hemen hemen her saldırının arkasında bulunan Birleşmiş Milletler, bugün Mısır ve Suriye'de meydana gelen katliamların da ana müsebbibi ya ana müsebbibi ya da göz yumucusudur. Birleşmiş Milletler'in gözlemci heyetini on kilometrelik bir mesafede meydana gelmesi, fakat Birleşmiş Milletler'in bu hususta net bir açıklama yapmamış olmaması meseleyi açıkça ortaya koymaktadır. Bosna'da, Afganistan'da, Irak'ta Birleşmiş Milletler gözetiminde yapılan katliamların bir yenisi daha sergilenmektedir. Kimyasal silah üreten ve bunu dünyaya pervasızca pazarlayan ülkelerin tamamı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesidir.